Ben Erzurum Karayazı Çok Programlı Anadolu Lisesi on bir A sayısal sınıfı öğrencilerinden Azat Ak. Bu videoyu Çağatay Hocam, Sayın Hocam, değerli rehberim Çağatay Telli adına e, çekiyorum. Birazdan ekin ekeceğiz. E, bizim traktörümüz hazırda bekliyor. Size iyi seyirler. Evet saygıdeğer arkadaşlar, e, değerli abilerim, ablalarım. Şu anda kalkış yapmaktayız. Tarlaya doğru gidiyoruz. Nereye çarpıyor? Hop. Evet. Tarlamız hemen şu aşağıda. Güzelinden gidiyoruz. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şu güzel yeri birazdan şey yapacağız. Tarlamız gözüktü aşağıda. Evet arkadaşlar. Direkt şuradan bir kestireyim ben. Şöyle size manzarayı da göstermiş olurum. Bakınalım. Arabayı oraya park etti. Bakalım geçer ya. İnşallah. Çünkü arkasındaki biraz geniş çaplı. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz. Şurada da durabilirdi ama bakalım. Şöyle bir bakınıyoruz ya. Çok güzel. Bu traktörlerin ilacı gazdır. Buna gaz vermedin mi gitmez. Bakın. Evet, çok rahat şekilde geliyor. Bekliyoruz. Traktörü süren bizim peder. İniyoruz tarlaya. Yavaştan iniyoruz. Şöyle şurayı da göstereyim. Biraz ho ho ho. Şu dağların güzelliğine. Evet, şuralar Karayazı'da bazı yerler çok taşlık, bazı yerler dümdüz. Karayazı'nın kendi toprağı dümdüz. Karayazı merkezden bahsediyorum. Ama çevre köyleri hep dağlık. Dağ arazilerde ekim yapılıyor. Verim fazla değil ama yine de ekiyoruz. Allah ne nasip ettiyse diyoruz. Evet. Babam şurada imzasını alıyor. Evet. Şey yapmaya başladık, sürmeye başladık.
Attıklarımız hatlarımızdı. Şimdi ekinimizi e, şey yapıyoruz. Serpiyoruz. Ondan sonra traktöre tekrar bineceğiz. Tekrar üstünden geçeceğiz. İzlemede kalın. Bu mevsimde sık sık rastlanan hayvan kenedir. Şöyle bakın. Kenelerin bazıları zehirli olabiliyor. Bakın. Görebiliyor musunuz? Yere düştü. Şurada. Şöyle göstereyim size. Bu hayvanlar yapıştı mı insana bırakmıyor. Vahşi. Vahşi ortam hayvanı. İnşallah yağmur yoktur. Yağmur olsa sıkıntı yaşayacağız. Topla Dicle, Dicle topla, topla, topla.
Topla, topla.
Kalmasın çiriş. Kaç güne şey oldu. Keneler her yerde ya. Her yer kene. Tohum serpiliyor şu anda. Şu an tohum serpiyoruz. Tohumun ardından traktörle süreceğiz. Üstünü kapatmak amacıyla. Yağmur şu an yağmurlu gözüküyor. Yağmura tutulursak sıkıntı. Ekinler çamur ve dolayısıyla dışarı çıkabilir. Ama biz de elimizden geldiğince hızlı olmaya çalışıyoruz. Tohumumuzu ekeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Yağmura yakalanmayacağız. Devam edelim.
Evet, tohumumuzu serptik. Şimdi sürüyoruz üstünü kapatmak amacıyla. Yağmura yakalanmadık Allah'a şükür. Yağmur gitti. Ee, şu anda traktörle üstünü seriyoruz. Keyifli seyirler. Sürüm yapılırken biz de çiriş topluyoruz. Çok e, önemli, sağlıklı bir ottur. O sürerken babamız, biz de topluyoruz. Ne kadar toplayabildiksek. Güzel bir ot.
Nasıl hızlı sürüyor Fazla amca.
Bertan abi, ay Bertan abim daha hızlı sürüyor. Ben
Şuradan da takip edelim. Zaten tohum ekilmiş bir vaziyette. Şöyle gösterelim. Birazdan içeri geçeceğim. Traktörün içinden de e, birkaç e, seyir videosu böyle seveceğiniz tarzda.
Etraflıca izleyelim. Şurası. Şurayı da alalım. Şöyle sürdük. Şöyle. Geri gitmemiz gerekiyor. Tehlikeli yerler. Evet, evlerinize ekmek bu şekilde geliyor. Ee, bu emekler karşılığında geliyor. Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi köylü milletin efendisidir. Bir ekmek geliyorsa önümüze bunu yapan çiftçilerdir. Bunların sayesindedir. Çiftçilere önem verilmelidir. Onlara her türlü destek sağlanılmalıdır. Videolarımız bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sayın Hocam Çağatay Telli Hocama da teşekkür ediyorum. Buradan selamlarımızı yolluyoruz Çağatay Hocamıza. Kalın sağlıcakla.